Baba ben yerim.
Ya kızım ben yediriyorum işte, ne diyor yani ya? Ha? Hadi bakayım ha. Babasının ballısı. Hmm, canım benim.
İkizim görüyorsun değil mi? İşte böyle tribünler oynanır.
Fark ettim ikizim.
Anam nereye ya?
Namaza durdu, gelmeyeceğim dedi abi.
Hmm.
Hadi de konuştuğumuz gibi.
Şimdi yangazlar.
Buyur, Buyur abi.
Ee, şimdi anam dedi size ya bu ilk gülle son gülü biliyorsun.
Abi nereden çıktı şimdi ya?
Oğlum bir dur lafın bitsin ya. Allah Allah. Ee, <clears throat> şimdi tabii böyle işler kısmet, nasip. He mi babam?
Lafı nereye vardıracaksın? İnşallah hayırlı bir yeredir ha?
Babadır işte varacağız Allah Allah. Ee, şimdi benim demem o ki evlilik ne kadar da önemli bir şey. Yani erkeğin yeri karısının yanıdır ha, ailesidir. Hem ne demiş büyüklerimiz? He, yakasını bekarın bit yer, parasını it yer. Yani ben zaten size bunu bugün kumlukta dedim. Ha yangazlar?
Tribünler ayakta.
Ölmeye, ölmeye, ölmeye geldik. Mustafa'ya bu maçı almaya geldik.
E, tabii canım. Yani aile gibisi var mı?
Oh, amigo da geldi.
Yalnızlık Allah'a mahsus sonuçta, değil mi Osman Hocam?
Ee, öyledir evladım, öyledir.
Tahir, Mustafa abi ne yapmaya çalışıyor?
Ya deli döndüğünce durumu kurtarmaya çalışayım Nefes.
Ha bu durum kurtarılacak bir durum yani.
Kızım bir dur da sana ne oluyor şimdi Nefes?
Gitme o yana Eltucuğum. Gele böyle, gele böyle bu yana.
Abi, offside'tasın. Çık oradan, çık, çık oradan.
Şimdi çocuklarım, öyle sözler dereden tepeden dolaştırmayın. Söz yorulur. Söyleyecekseniz açık açık her şeyi anlatın. Karı koca arasında özel varsa öyle halledin. Eğer bizden yardım istiyorsanız başımla beraber. Ha?
Ya Mustafa o şifre niye değişti? O şifre niye değişti Mustafa? Neyi görmemem lazım acaba?
Kardeşim sen benim telefonuma mı bakıyorsun? Ulan güvenmiyor musun sen bana?
Ben sana güvenirim canım. Ben çevrene güvenmiyorum.
Kızım o ne diyor ya? Ulan o çocuğa söylenir. İnsan kocasına böyle der mi ya?
Yenge çevre derken?
Ee, derken?
Şimdi sonuçta şifre olayı önemli tabii. Mesela benimki bir, iki, üç, dört. Esma bilir.
Yo, bilmiyorum.
He, bilmiyor işte.
Evet sevgili hocam, tartışmalı bir pozisyon. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi sayın hocam pozisyon apaçık bir offside, tartışmaya gerek dahi duymayırım.
Ee, şimdi şey olmuştur o daha önce konusu olmuş.
Oğlum uzatmasak mı? Ha?
Şimdi ben değiştirdim ha o şifreyi. Tabii sor bakayım. Neden değiştirdim ha?
Sordum.
Ee?
Sordum. Sen beni umursamaysın ki.
Ya kızım. Ula bir gün böyle heylerim üstünde artık ne yazacağımı bilmedim ha. Girdim, girdim, girdim. Üç defa yandı gitti ha şifre. Pik dedi, puk dedi, pok dedi. E ben onu ondan sonra çevirene kadar anam ağladı ya. Allah Allah. E sonra yeni bir şifre girmek lazım. İşte ben de girdim evlilik yıl dönümümüz ya.
Derken Mustafa vurdu ve gol oldu.
on yedi sıfır dokuz ne diyor yani? Ha, sonra balımın doğum günü geldi. Aklıma onu yazayım, Eren var. E, Eren'imin günü yazacağım, balım var. E ben de dedim ha, hani nasıl ettik ha bu ikisini? İşte evlilik yıl dönümünü yazdım ha.
Nereye gidiyorsun Mustafa? Ne gerek var bunlara Mustafa? Gitme o yana, gele bu yana Mustafa.
Ağlamak istiyorum sayın seyirciler ya.
Allah bilir de onu unutmayayım diye koymuşsundur sen.
Tam o anda yardımcı hakemin offside bayrağı yukarıda. Evet sayın hocam ne diyorsunuz? Bu pozisyon offside mi?
Şimdi sayın hocam, pozisyon net offside. VAR'a gitmeye bile gerek yok. Ama maç devam ediyor.
Yengazlar bir basın da tut şu topu.
Ya kızım yapma etme eyleme ya.
E abla bak ben sana ne demiştim?
He. Ya ben de diyeceğim diyeceğim ama neyse ki bu evde akıllı biri var. Allah senden razı olsun kızım. Hadi kızım sen de uzatma artık da. Ha, hadi.
İyi ha tamam haydi. Ya, ya Mustafa öpme sulu sulu ya.
Çok şükür. E hadi bir çay koy da içelim da.
Eh,
Hakkıyla kazanılmış.
Dur Ertuğ'cum ben sana yardım edeyim.
Eh, kızım ben bir kaşık yiyeyim ha. Hasta oldu.
Abla bak gördün mü? Boşu boşuna abarttın.
Aa ne demek canım yani? Allah Allah. Öyle değil mi? Böyle arada sırada parlayıver. Arada sırada yapmak lazım böyle. Yani iyi oluyor bak gördün mü?
Abla baksana şuna.
Neyse öğreneceksin öğreneceksin sen de.
Afiyet olsun.
Oo, Allah kabul etsin Saniye Hanım.
Cemi cümlemizin niyazını.
Yalnız Asiye abla da iyi direndi.
Bakıyorum senin de pek hoşuna gitti bu durum.
E gitti vallahi.
Fark ettim ben onu.
E ne var? Seviyoruz, merak ediyoruz.
Kıskanıyoruz.
Şimdi biz ona kıskançlık demeyelim. Kıskançlık değil tam olarak bu.
Eminim öyledir.
Ya ne var? Ya kıskansak ne oluyor? Ben anlamadım onu.
Tamam da hemen celallenme. Allah Allah.
Senin de hoşuna gidiyor işte.
E biraz. Ama nefes telefon karıştırmak neymiş?
Ya ne yapsaydı Asiye abla? Karıştırmıyorum deyip yalan mı söyleseydi?
E mesela karıştırmasaydı?
Orası öyle tabii ama yani...
Girebilir miyim?
Gel aslanım gel.
Siz hala uyumadınız mı?
Annem biraz ders çalışacak. Gel beraber çalıştıralım. Gel aslanım.
Olur, konumuz ne?
Aşkım benim gel.
Dur bakalım. Hoppa.
Asiye,
Ne?
hadi itiraf et.
Neyi?
Sen benim hesabı ile çipil çipil, mavi mavi bakan gözlerime zaten kıyamazdın ha.
Ay ne oldu Mustafa Bey? Ay böyle zafer kazanmış kumandan halleri. Bir anlayalım yani.
Kızım nedir ya başa döndün tekrar? Türkümüzü söyledik ettik nedir yani?
He bir türkü, iki sap gül oldu öyle mi? Hı?
Şifre de var. Evlilik yıl dönümü. Siyah, bak ne gül, ne de o gülün dikeni. Hiçbir şeyin önemi yok. Ben seni vallahi çok seviyorum kız. E şu dünyaya bir daha gelsem, Asiyem derim, daha da başka bir şey demem.
Gerçekten mi?
Ee, Gerçekten. Oy Asiyem, oy.
Ne Mustafa'm ne? Ya dur ya çocuğun önünde ya yavaş.
Uyumayacak mı o ya?
E tamam canım uyutacağız tabii. Yani.
Ah ah. Dediler ki Murat öldü. Herkes bilsin ki kral geri döndü.
Yürü be!
Yürümem koşarım.
İkizim.
Hı.
Bu aşk meşk olayları bize göre değil ha.
Ya aslına bakarsan ikizim, ben bir kadına bağlanmaktan korkmayırım. Ben diğer kadınlardan kopmaktan korkarım.
Biri Murat'ı durdursun ya.
Durduramazlar.
O zaman sana hayırlı başarılar ikizim.
Bence de bana hayırlı başarılar ikizim.
Akdeniz bölgesi ılıman bir iklime sahiptir. Bu da tarım ürünlerinde çeşitliliği getirir. Ee, özellikle mandalina, portakal, greyfurt.
Güzel, güzel gidiyorsun.
Ay, greyfurt. Böyle kabukları mis gibi kokar onun. Ay sulu sulu böyle kesersin. İnce ince dilimlersin. Üzerine de böyle şeker serpiştirirsin onu. Tatlı ekşi bir tadı olur. Ay, sulu sulu.
Senin can Greyfurt çekti.
Olsa bir kilo yerim. Ya sizin canınız çekmedi mi?
Bu saatte.
Uyudu mu?
Hı hı.
He. Buraya uyumayan biri var. Bütün uykusu kaçmış. Onu ne yapacağız? Ha?
Koyun saysın.
<laughs> Saysın saysın da. Koyunları koynunda saysa olmaz mı?
Ya daha beter kaçarsa?
Kovalarık kovalarık. Gel bakalım böyle. Gel gel. Bir şey diyeceğim kız yanaş.
Ne diyeceğiz? E bir şey diyecektim.
Kız Allah canımı alsın unuttum ha.
Aa, Allah korusun ya.
Oley. Hasbinallah. Ana gel gel. Gel ana gel. Kurban olayım gel.
Abi benim. Greyfurt lazım.
Ne lazım ne? Ne diyorsun lan sen gece gece?
Greyfurt lazım.
Hasbinallah.
Abi kusura bakma. Greyfurt lazım.
Ha, dur bakayım yatağın altında var mı? Ne diyorsun oğlum sen gece gece?
Ya nefes aşermiş ya. Onu değil Mustafa.
Aynen öyle. Greyfurt bulmamız lazım abi. Sen, ben, yangazlar dört koldan dağılacağız. Artık neresi açıksa.
Nöbeti bana var yapacağız ha?
Bir zahmet.
İyi tamam haydi.
Bekleyelim.
Hmm.
Yangazlarım. Greyfurt bulacağız.
Oy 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 Eltucuğum aşermiş de greyfurt mu istemiş?
Ya olsa da yesem dedim, fırladı gitti. Sen nereden duydun ki?
E Mustafa'yı çağırdı. Dördü birden greyfurt operation'ı yapacak.
Ya ne gerek vardı?
Ne demek canım, ne gerek var? Gitsinler alsınlar gelsinler Allah Allah. Haydi şimdi sen uyumazsın. Biz aşağı inelim de ellerimizi bekleyelim. Yaşasın vitamin, yaşasın greyfurt.
<laughs> Olur. Hadi anneciğim sen de pijamalarını giy yat, tamam mı? Hadi.
Alanımız budur. Yangazlar. Üç Yıldız Caddesi sizin kontrolünüzde kaymakamlığa kadar olan alan.
Anlaşıldı abi.
Hayır. Sen İnönü Caddesi'ne bakacaksın. İsmet olan.
Anlaşıldı abi.
Ben de sahile bakacağım. Açık restoran arayacağım. Kazamız mübarek olsun.
Siz gitmediniz mi daha?
Şimdi çıkarız.
Ya gece gece bir yere gitmeyin.
Hayır canım, greyfurt bulmadan dönmek yok. Haydi.
Haydi. Haydi. Kapı o tarafta gerizekalı.
Oo, ha bunlar sandalyeleri ne ettiler ya? Bu harita ne do? Bayağı bir greyfurt operation başlatmış. Benimki kumandan ya, mühendis. Ihlamur içelim. İster köprü başında, ister dernek pazarında, ister Maçka'da, ister Tonya'da. Hey Eltucuğum, ıhlamur içelim mi?
Ablacığım biz en iyisi evde içelim. Sandalyelerimizi alıp burada içelim biz.
Tamam dur sen yorulma, onları koyarız.
Bulan diğerlerine haber versin. Haydi.
Tamam abi tamam.
Sisa sisa. Sisa sisa. Aha. Sisa sisa. Sisa sisa. Aha. Vira vira. Vira vira. Aha. Vira vira. Vira vira. Aha. Sisa sisa. Sisa sisa. Aha.